Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Rüyada temiz çamaşırlar giydiğinizi gördünüz arkadaşlar. Temizlik demişler ki imanın yarısıdır. Ve temiz arkadaşlar, temiz çamaşırlar giydiğini görüyorsan hayatta yenilenmeye, yani sıkıntılardan kurtulmaya, yeniden can bulmaya, hayata pozitif bakmaya, yaşama sevincine işaret eder arkadaşlar. Son derece hayırlıdır. Yani yeni çamaşırlar, temiz çamaşırlar giydiğini görüyorsan çok güzeldir arkadaşlar. Yeni umutlar, yeni kazanımlar, yeni hedefler ve parayı işaret eder. Yani yani bunu almışsın ama yeni senin için Allah bir kapı açıyor, tamam mı? Tutunabileceğin bir dal veriyor, uzatıyor Allah sana. Yani bunu da büyük ihtimalle iyi değerlendireceksin. Değerlendir güzel kardeşim. Hiçbir fırsatı küçümseme, hiçbir fırsatı kaçırma. Geriye dönüp baktığında sadece pişmanlık duyarsın. Belki bir sigara yakarsın. Ah dersin ulan, ah keşke yapsaydım. Yani çok güzeldir bu rüya. Yeniden hayat bulmayadır arkadaşlar. Güzeldir, yeni fırsatlardır, değerlendirin. Aman hiçbir şeyi küçümsemeyin, hiçbir insanı küçümsemeyin, hiçbir insanın teklifini küçümsemeyin. Enine boyuna tartıp düşünün arkadaşlar. Hayat, hayatın gram şakası yok. Hayatın gram şakası yok. Yapacaklarınız ve yapmayacaklarınız vardır. Onların sonunda kazanacağınız iyilikler ve kötülükler vardır. En küçük hata hayatta hayatınıza mal olur arkadaşlar. Ben otuz bir yaşındayım. Hayat bana bunu öğretti. İnce eleyin, sık dokuyun, en küçük kararlar, yani herkesle dost olma, mavi boncuk dağıtma olaylarını geçin. İnsandan korunun, insandan fayda gelmiyor. yüzde doksan gelmiyor. Ulan yedi milyar insan var. Bir kategorize etsen işe yarayanlar, yaramayanlar diye çoğu çöp. Görüşürüz, hoşça kalın.